Evet, Francis Crick bilimdeki materyalist hegemonya ve bir yaratıcıyı inkar şartlanmışlığı nedeniyle belki de canlılık bu dünyaya uzaydan gelmiştir diyerek bu absürt fikrin bile evrimden çok daha mantıklı olduğunu adeta ilan etmiştir. Hadi Darwin hücreyi bilmiyordu. O zaman bile gözü düşünmek beni teorimden soğutuyor diyen, tavus kuşundaki harika sanatı ve simetriyi görünce çok rahatsız olan, izah edemeyen agnostik Darwin, acaba günümüz bilimsel keşiflerinden haberdar olsaydı, şu muhteşem hücrenin iç yapısını görmüş olsaydı, her birimizin vücuduna sığdırılmış olan iki yüz milyar kilometrelik D N A'yı bilseydi, evrim gibi bir varsayım ortaya attığına bin pişman olmaz mıydı? Utancından yerin dibine girmez miydi? Türlerin kökenini yırtıp günümüz evrimcilerinin suratına fırlatmaz mıydı? Profesör Francis Crick'in vazgeçtiği gibi Darwin de bu spekülatif iddiasından vazgeçmez miydi? Peki hücreyi, D N A'yı güya bilen, yani hiçbir mazereti olmayan günümüz evrim savunucularına ne demeli? Evet, bu kadar bilimsel keşfe rağmen günümüzde hala ısrarla, inatla evrimde evrim diye evrimi savunmak apaçık bir bilim kisvesinde bilim karşıtlığı değil de nedir? Bakınız, detaylara yine daha sonra gireriz ama evrime engel, evrimi imkansız kılan yasa ve mekanizmaların bir kısmını çok kısaca on yedi maddede saydık. Bunlar içinden ilk iki maddeyi biraz açalım ve videoyu bitirelim. Evrimi çürüten, imkansız kılan ilk iki kanun ve mekanizma, D N A'nın bin kütüphanelik bilgi içeren mucizevi yapısı ve katmerli şekilde koruma altına alınmış olmasıdır. Değerli kardeşlerim, burası çok önemli. Lütfen dikkat ediniz. D N A değişmeden tür değişmez. Evet, tekrar altını çiziyorum. D N A değişmeden tür değişemez, yani evrim gerçekleşemez. D N A'lar ise öyle bir koruma altına alınmış ki adeta asla değişmesin diye uğraşılmış. Bakınız, her bir D N A nükleus, nükleolus, yani çekirdek ve çekirdekçik içinde, yani kasa kasa içinde korumaya alınmıştır ki D N A'ya en ufak bir zarar gelmesin, bir değişime dönüşüme uğramasın. Yani tür aynı tür olarak kalsın. Ve üstüne üstlük bir de D N A tamir mekanizmaları yaratılmış ki zaten kasa kasa içinde ciddi şekilde korunan o D N A'lara bir şekilde herhangi bir zarar gelirse, yani faydalı, zararlı ya da nötr bir mutasyon vaki olursa onların hepsini de hemen tamir etsin. D N A'yı durmaksızın eski haline getirsin. D N A bilinçli olsaydı ve kendi kendini yapabilseydi derdik ki D N A adeta değişime, tür değişimine, yani evrime karşı direnmektedir. Evet, elbette ve şüphesiz D N A'ları yaratıp koruyan ilmi sonsuz yüce Allah'tır. Bilgisizler bilgi üretemez. Evrim bilgisizdir, hayalidir, bilinçsizdir.
İlahi rahmetle her birimiz her gün en az bir milyon kez kanserden kurtarılmaktayız. Bunda Allah'ın yaratıp işlettiği D N A tamir mekanizmalarının büyük payı vardır. D N A tamir mekanizmaları kendi kendine olamayacağına ve bizi bilip merhamet edemeyeceğine göre bizi bilip merhamet eden ve D N A tamir mekanizmalarını yoktan yaratıp işleten bir sahibimiz vardır ki her an çok kolayca ölebileceğimiz halde hayatlarımızı korumakta, bizi yıllarca yaşatmaktadır. Ona sonsuz şükürler olsun. Şimdi lütfen buraya da çok dikkat ediniz. Evrimcilere sorsanız D N A'yı koruma altına alarak tür değişimine yani evrime engel olan tüm bu D N A'nın çekirdek çekirdekçik içinde korunması, D N A tamir mekanizmaları gibi yasa ve mekanizmalar nasıl oluştu deseniz evrim sürecinde yavaş yavaş oluştu derler. Bize de burada önemli bir soruyu sorma hakkı doğar. Bilinçsiz hayali evrim, hiç kendine engel, kendi yolunu tıkayan, kendisini imkansız kılan kanun ve mekanizmaları evrimleştirir mi? Bu ne yaman çelişkidir? Bu ne büyük tutarsızlıktır böyle? Evrim, D N A değişimine yani tür değişimine yani evrime engel, çekirdek, çekirdekçik, endosporlar ve D N A tamir mekanizmalarını geliştirdi, öyle mi? Akıl ve insaflara havale ediyoruz. Sırf bir yaratıcıyı inkar şartlanmışlığı yüzünden bu derece absürt fikirlere mahkum kalanlarla Allah akıl, fikir, idrak, iman versin diye dua ederiz. Bakteriler de çevre şartları değişince genetik yapılarını koruma altına alan endospor oluşumları sergilerler. Bu sayede D N A'ları ve tür özellikleri hep korunur. Evrimcilerin hayali ilahı olan evrime adeta direnirler. iki nokta üç milyar yıldır değişmeyerek evrimi çürüten sülfür bakterilerini ve yine evrimi çürüten Lenski'nin E. coli'lerini de lütfen hatırlayalım. Diğer tüm yaşayan fosilleri de tekrar düşünelim ve evrimci Profesör Nils Eldridge'in şu ibretlik itirafına da kulak verelim. Eldridge diyor ki, fosil araştırmaları gösteriyor ki türler, bakınız ayrım yapmadan genel ifadeyle söylüyor, tüm türleri kastediyor. Türler sakin biçimde milyonlarca yıl durağan ve değişimlere karşı dirençli kalmışlardır. Gördüğünüz gibi doğada tüm canlı türlerin tür kararlılığı azimle sapasağlam korunuyor. Böyle bir ortamda türden türe geçiş nasıl mümkün olacak? Evrim nasıl mümkün olacak? Hele bir de oluşması gereken sayısız protein, lipid, karbonhidratlar, interaktomlar, hücre organelleri, tam ihtiyaca göre çeşit çeşit hücreler, tam olması gerektiği gibi dokular, halı gibi dokunmuş organlar. İnce sanatlı milyonlarca canlı türler ve bu türlerin oluşturduğu büyük fotoğraf, yani ekosistem ve besin zinciri. Katrilyonlarca sistem, hücre, doku, organ. Allah aşkına tüm bu harikulade ve çok başarılı işler bilinçsiz hayali evrimin, kör cahil doğanın işleri olabilir mi?
Bu kadar hikmetli kanun ve gayeli mekanizmaları yaratan elbette ve şüphesiz ilim, irade, kudret, hikmet sahibi Yüce Allah'tır. Ve gördüğünüz gibi bırakın haşa Allah'ın evrimle yaratmasını. Bilakis Yüce Allah türlerin tür kararlılıklarını koruyor, evrime engel olarak rahmetiyle mahlukatını koruyor. Müslüman olduğunu iddia eden ve diğer dinlere mensup teistik evrimcilerin de kulakları çınlasın. Şimdi geliniz hep birlikte şu muhteşem mikrogalaksi hücrenin iç yapısına yine çok kabaca bir bakalım ve kafamızı iki elimizin arasına alıp iyice düşünelim. Bilinçsiz, akılsız, kör, sağır, cahil, aciz, zavallı hayali evrim, doğa, atomlar, sebepler, rastgelelikler, tesadüfler hiç bu kadar kompleks, bu kadar gayeli, nizamlı, çok hassas ölçülerle çalışan muhteşem hücre fabrikasını yapabilir mi? Bırakın hücreyi, hücrenin bir cüzünü dahi yapabilir mi? İyi idrak edelim. Eğer hala akıl tutulması içinde yapabilir diyenler varsa onlara da deriz ki, madem hücreyi hala bu kadar hafife alıyorsunuz, haydi buyurun bir hücre yapın. Öyle ya, akılsız, bilinçsiz, hayali evrim süreçlerinin yapabildiğini akıllı, bilinçli ilim sahibi insanlar, bilim adamları elbette ki çok daha kolayca yapabiliyor olmaları lazım. Ve yapabilmeliydiler, öyle değil mi? Neden yapamadılar? Neden yapamıyorlar? Çünkü eski evrimci ateist Profesör Antony Flew'in dediği gibi her şey ancak her şeye kadir bir gücün eseri olabilir. Profesör Antony Flew elli yılını evrim ve ateizm savunmasına adamış bir bilim insanıdır. elli sene sonra yazmış olduğu Yanılmışım Tanrı Varmış kitabının yüz yirmi dokuzuncu sayfasında bakınız Flew ne diyor? Tanrı'nın varlığına ilişkin bir argümana bilim yalnız başına kanıtlar sunamaz. Bu kitapta ele aldığımız üç kanıt doğanın kanunları, teleolojik yapısıyla yani gayeli ve nizamlı yapısıyla yaşam ve evrenin varoluşu, hem kendisinin hem de dünyanın varlığını açıklayan bir aklın ışığında açıklanabilir. İlahi varlığın keşfedilmesi deneyler ve denklemlerle değil, bunların ortaya koydukları yapıların anlaşılmasıyla gerçekleşir. Tüm bunlar kulağa soyut ve gayri şahsi gelebilir. Asıl sorulması gereken soru şudur. Ben bir birey olarak her yerde hazır ve nazır olan ve her şeye kadir bir ruh olan en büyük gerçekliğin, yani Yüce Allah'ı kastediyorum, Yüce Allah'ın keşfedilmesine nasıl karşılık veriyorum? Bir kez daha söylemeliyim ki benim ilahi varlığı keşfetme yolculuğum şu ana kadar aklın uzun bir hac yolculuğu olmuştur. Argümanın beni peşinden götürdüğü yere gittim ve bu argüman beni kendiliğinden var olan, yani bizatihi var olan, ezeli olan, değişmez, maddi olmayan, her yerde hazır ve nazır ve her şeye kadir bir varlığın, yani Yüce Allah'ın var olduğunu kabul etmeye götürmüştür.
Bu hakikatler ışığında geliniz şu batıl evrimi tereddütsüz reddedip yüce yaratıcımız olan ilmi sonsuz Allah'a şeksiz şüphesiz iman edelim, şehadet edelim. Şimdi sizleri hücrenin hayranlık uyandıran iç işleyişinin aslına göre çok çok noksan yavaşlatılmış bir simülasyonu ile baş başa bırakıyoruz. Gelecek videolarda görüşmek temennisiyle kalın sağlıcakla. Doğa yapılandır, yapan değil. Sanattır, sanatkar değil. Kitaptır, katip değil. Yaratılandır, yaratıcı değil. Her bir atom, her bir hücre sonsuz kudret kaleminin ucunda mürekkeptir. Bir yüce Sani Zülcelal'in kudret fırçasında boyadır. Bir yüce hakimin idaresinde memurdur. Bir yüce kumandanın emrinde askerdir. Her bir mahluk bize akıl alıcısını verenin gönderdiği birer vericidir, birer sinyaldir. Her biri ayrı ayet ve delil olan, okumamız, anlamamız gereken birer mektuptur. Ta ki birbirlerini bilmedikleri halde, gayeye yönelik hareket etmekten aciz oldukları halde, birbirlerine hem hakim hem mahkum oldukları halde, birbirleri olmadan hiçbir işe yaramadıkları halde, bir kemer köprünün birbirine dayanması gibi omuz omuza, baş başa verdirilip hayata ve hayatın âli gayelerine hizmet edebilsinler. Kendilerine tayin edilen çok hassas vazifeleri görüp, çok hassas ölçülere uyup, ince terazileri tartıp, hikmetli işleri, sanatlı fiilleri netice verebilsinler. Yüce yaratıcılarının isim ve sıfatlarına parlak birer ayna olup onu tanıtsınlar, sevdirsinler. Allah'a emanet olunuz.